Yine mi okul ya?
Acaba bugün hangi dersler var?
Arkadaşlarım acaba bugün okula geldi mi kim bilir?
Çocuklar.
Öğretmen geldi.
Ben size kaç sefer kaynaşmayın demiştim. Ayağa kalk. Bir daha kaynaşmayacaksınız değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi oturun. Çocuklar, bugün konuşma sınavı olacağız.
Ne?
Evet, dediğim gibi birazdan teneffüs başlayacak. O zaman belki çalışabilirsiniz.
Ne? Ne?
Konuları zaten biliyorsunuz. Siz şimdi teneffüste çalışın.
Teneffüs başlamıştır.
Öğretmenim, ben arkadaşlarım beni ne kadar sevdiğini ve ne kadar cesur olduğumu görmek istiyorum.
O zaman bir tane test yapalım. Sen şimdi kantinde kaybolma şakası yap. Sonra arkadaşlarım seni arasın. Ben de canavara dönüşeyim ve seni kaçırdığımı söyleyeyim. O zaman arkadaşlarının hem ne kadar cesur olduğunu hem de seni sevip sevmediğini görebiliriz.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Tamam. Benim gitmem lazım. Şimdi arkadaşların gelir.
Çok yoruldum ya. Çok koştum. Evet. Hadi biraz oturalım. Evet. Bence de.
Yapma vakti geldi. Arkadaşlar ben çok susadım. Size de kantine gidip su almamı ister misiniz?
Çok iyi olur Selin.
Çok iyi olur.
Evet, biz de çok seviniriz zaten.
Tamam.
Ders zili çalmıştır.
Öğretmen gelmiştir.
Çocuklar, şimdi yoklama vakti. Ben sayıyorum. Ece, Efecan, Nilo, Selin.
Burada. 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 Aa, Selin nerede? Selin nerede?
Ben nereden bileyim?
Çocuklar, Selin'i en son nerede gördünüz?
Öğretmen bize en son teneffüste bize su alacaktı ve kendine de su alacaktı ama bir daha gelmedi. Evet.
Galiba geç kalmıştır. Teneffüsü bekleyin.
Evet.
Teneffüse kadar gelmezse arkadaşınızı ararsınız.
Gelmedi. Ben iyice merak etmeye başladım.
Hala gelmedi ve teneffüs zili de çalmak üzere.
Arkadaşlar bakın orada Selin'i kantin canavarı kaçırdı yazıyor.
Gerçekten de öyle.
Arkadaşlar bir kere bizim öğretmen nereye gitti Selin'le beraber?
Bilmem.
Kesin o canavar kaçırdı. Evet. Teneffüs başlamıştır. Selin'i arama vakti geldi.
Selin, Selin.
Kesin buradadır. Burada da yok ama. Selin hala hiçbir yerde yok.
Yardım edin. Sanki Selin'in sesini duydum.
Evet Efecan.
Evet.
Hadi ona bakmalıyız.
Evet.
Beyaz tavşan kaçırdığından çok eminim. Evet. Arkadaşlar bakın gerçekten de orada.
Bulamalıyız.
Vakti.
Şimdi kimmiş görelim. Hadi bakalım kimmiş görelim. Hoca.
Bravo, cesurluk testini geçtiniz.
Nasıl yani?
Şimdi her şeyi açıklama vakti. Arkadaşınız Selin size cesurluk ve arkadaşlık testi yapmak istiyordu.
Evet.
Daha sonra Selin arkadaşınızla konuştuk ve aklımıza bu şaka geldi. Sonra arkadaşınız Selin'le biz bu cesurluk ve arkadaşlık testini düşündük. Sonra bunun için size bir tane cesurluk ve arkadaşlık testi hazırladık. Ve siz arkadaşınızı gerçekten sevdiğinizi bize gösterdiniz. Size şimdi çok minnettarım ve çok teşekkür ederim. Şimdi okul bitmiştir. Çıkabilirsiniz.
Bugün de başımıza gelmeyen kalmadı.